Merhaba. Bugün Birol Oğuz'la birlikteyiz. Aslında Birol uzun yıllar önce aynı fakültede birlikte okuduğumuz arkadaşım kendisi. Zaman zaman bir araya geldiğimizde enerji meselelerini, başka politik meseleleri, dünyaya dair, geçmişe dair, bugüne dair, geleceğe dair meseleleri keyifle konuştuğumuz arkadaşlarımdan birisi. Geçen gün konuşurken yine söz enerjiden, enerji günlüğünden açıldı. Çok soru soruyor kendisi. Ben dedim ki bu soruları o zaman madem sohbet ediyoruz bunları kayda alalım, paylaşalım.
Geveze.
Yani çünkü Birol'un sorduğu soruların aslında birçoğu birçok insanın aklına gelen sorular.
Aklına gelen bence bir sürü insanın bilmediği şeyler bunlar gerçekten.
Hatta evet, doğru. Hatta bir de Birol, evet, bir de Birol pek çok insanın soramayacağı başka ilginç sorular da sorabiliyor.
Benim gibi.
Dolayısıyla bence bu sohbetleri kayıt altına alıp yayınlamanın faydalı olacağını düşündük. O yüzden buradayız. Merhaba Birol.
Selamlar hocam. Bakma anlamında benim kamera şeyim yok.
Çok, çok problem değil.
Senin de belirttiğin gibi aslında böyle güzel güzel sohbetler ederken hani bunlardan niye başkaları da faydalanmasın? Biraz da belki çıkış noktası o. Çünkü benim bilmediğimi bilmeyen bir sürü insanlar da var gerçekten. Enerji konusunda da sen uzmansın diyelim. Kendin çünkü çok uzman olmadığını, enerji gazeteciliğinde, haberciliğinde uzman olduğunu söylüyorsun ama benim için, yani bana göre fazlasıyla uzmansın.
Haberleri.
Ben de bu soruları hiç olmazsa bilen birisine sorayım, yanıtlarını da alabildiğimiz kadar alalım diye düşündüm.
Teşekkürler. Eyvallah. Biz de cevap verebildiğimiz kadar verelim. Buyur abi.
Hadi bakalım. Şimdi Mehmet, öncelikle hani geçenlerde yaptığımız sohbetlerde de bunları konuştuk zaten. Bir sürü enerji sorunumuz var. Enerjinin hem kullanılması, tüketimi, bunda tasarruf yapabilir miyiz, yapamaz mıyız? Çünkü yani enerji üretmek zor. Bir sürü işte yok nükleeriydi, yok hidroelektriğiydi, termiydi. Fakat hepsine de bir kulp buluyoruz. Onun şöyle zararı var, bunun böyle zararı var. O şunu yapıyor, bu bunu yapıyor. Ama bir şeyleri üretmemiz lazım veya tüketmeyelim. Yani cep telefonunda kullanmayalım, televizyonda kullanmayalım. Yani enerjiyi kullanmayalım o zaman. Ama kullanıyorsak da bunu üreteceğiz. Bir yerlerden gelecek bu. Ne ile üretelim de hem dünyamıza hem bize en az maliyetli olsun. Bunları konuşurken de tabii ki seninle ilgili hadi dedik bu adam biliyor bunu. Yanıtlasın bunları. Neler var? Nelerden enerji üretiyoruz? Bunun hangisi ne kadar kullanışlı, hangisi daha iyi, hangisi daha zararlı? Bunlara bir yanıt ver bakalım. Beğenecek miyiz yanıtları? Ondan sonra devam ederiz.
Bir kere aslında senin sorunun içinde, yani bu girizgahın içinde şu var. Bana birisi hani enerjiyle ilgili ne yapmak lazım geldiği sorulduğunda önce şunu söylüyorum. Bir, mümkünse kullanmayalım. Yani mecbur değilsek kullanmayalım mesela enerji.
Mümkün mü? Mümkün mü abi?
Değil gibi görünüyor. Ya insanoğlu tarih boyunca enerjiyi kullanmış bir şekilde doğadaki. Neyi mesela? Enerji deyince illa aklımıza illa elektrik gelmemeli, illa kömür, illa doğalgaz gelmemeli yani. Tarih boyunca insanoğlu ırmağın gücünü, taşıma gücünü, o da bir enerji çünkü aslında, taşıma gücünden faydalanmış, akıntıyı kullanmış. Yine akıntıyı kullanıp suyu başka yere taşımış.
Sonuç olarak ihtiyacımız varmış, kullanmışız.
Tabii.
Bulduğumuz hepsini.
Evet, hani avcı toplayıcı toplumdan hani tarım toplumuna geçtikten sonra tahılları öğütmek için ya da bitkileri öğütmek için değirmenler oluşturmuş. Önce elle taşla ezerken buğdayı mesela, sonradan değirmenler oluşturmuş. Değirmenler için hayvanların gücünden yararlanmışız. Hayvanların, bu da enerji aslında. Ama sonra ne yapmışız? Rüzgardan yararlanmışız. Yel değirmenleri yapmışız abi. Su değirmenleri yapmışız.
Doğru, doğru.
Bunlar aslında tarih boyunca bunları yapmadan insanoğlu olabilir miydi? Bunlar yokken oluyor muydu insanoğlu? Aslında oluyordu. İlkel toplum, en ilkel toplum. Evet, insan...
Abi o zaman cep telefonu yoktu ama işte. <laughs> Yani <laughs> cep telefonu için şimdi farklı bir şeye ihtiyacım var.
Ha, tamam. Yani şöyle, hani ben olayın aslında nerelere kadar uzanabileceğini anlatmak için bu örnekleri verdim. Çok geçmişe götürdüm belki ama yani buradan girersek daha kolay anlaşılır.
Biraz.
Belki senin soracağın soruların cevapları diye düşündüğüm için söyledim. Evet, yani şu anda mesela dünyada şu anda en yaygın kullanılan enerji formu, form diyelim, tür değil, form.
Peki.
Enerjinin elektrik formunda en yaygın şekilde kullanıldığını görüyoruz. Yani her ne kadar halen Afrika'da elektriğe ulaşamamış milyonlarca insan varsa da, Çin'de de aynı şekilde bildiğim kadarıyla. Çünkü bundan yaklaşık 10 yıl kadar önce Çin ziyaretimizde bir tane güneş paneli üreticisi, dünya devi güneş paneli üreticisi firmanın CEO'suna şunu sormuştuk. Bütün dünya kömürden uzaklaşalım derken siz hala kömüre dayalı elektrik üretim santralleri yapılıyor bu ülkede demiştik. Zannettim ki o güneş paneli üreticisi ya şey diyecek, hani durduruyoruz artık onları, kömürden vazgeçiyoruz, güneş paneli şirketinin CEO'su şey dedi.
Güneşe dönüyoruz.
Bizim ülkede de 150 milyon kişi Henüz elektrikle tanışmamış durumda. Dolayısıyla bizim her türlü kaynağı kullanıp elektrik üretimini arttırmamız gerekiyor demişti.
Zaten hani oralara gitmene gerek yok hocam. Türkiye'de her yerde var mı elektrik? Bir sürü yaylalar. Hani sen biraz da yayla çocuğu sayılırsın. Yaylaların hepsinde var mı elektriğin? Yok.
Evet, olmasa, belki hatta olmasın bence <laughs> birçoğunun.
Var. Tamam, yani olmayan bir sürü yer var. Bizim ülkemizde de var, başka yerlerde de var.
En azından şebeke gitmesin oralara. Oralarda lokal, şebeke dışı, ne denir ona? Off grid dedikleri şebeke dışı sistemlerle elektrik ihtiyacı karşılanabilir yani bence pekala.
Peki.
Her neyse, o Çinli CEO'nun söylediğini düşünün. Yani ben güneş paneli üreticisi firmanın CEO'su ne der normalde? Batı dünyasında bir şirket yöneticisi olsaydı o muhtemelen şey derdi, hemen vazgeçmek lazım kömürden derdi ama nerede durduğunuz önemli, neye ihtiyacınız olduğu önemli. Sizin için o anda neyin acil olduğu çok önemli yani. Yani şu anda dünyada kömür, doğalgaz, hidroelektrik. 3 tane ana enerji, elektrik üretim kaynağı var. Su, doğalgaz, kömür. Ve bunlar 3 aşağı 5 yukarı. Şöyle diyelim. Bir dördüncüsü de yenilenebilir enerji kaynakları.
Peki bunları şöyle ayırmak, hani terminoloji olarak işte fosil yakıtlar, hidroelektrik, yenilenebilir. Bir de nükleeri saymadın. Nükleer önemsiz mi?
Saymadık. Şöyle diyelim.
Bilmiyorum.
Türkiye için diyorum. Şöyle diyelim. Nükleer önemli ama Türkiye'den yola çıkalım. Türkiye'de şu anda elektrik üretim kaynağı, ana enerji kaynağı olarak kullanılan 3 şey var dediğim gibi, deminki gibi. Kömür, doğalgaz, su. Hidroelektrik santralleri yani. Bunları 30'ar sayarsanız 30, 60, 90 yapar. Kalan 10'luk kısımda yenilenebilir kaynaklar. Yani rüzgar, güneş, biyokütle vesaire.
Peki. Şimdi aslında benim kafamdaki sorulardan bir tanesine şöyle bir yanıt verdin.
Türkiye'de gelecek
Yani nelerden biz elektrik üretiyoruz dediğimde aslında temel şeyleri söylemiş oldun.
nükleer hariç.
Nükleer hariç ama yani temel olarak bunlar yenilenebilir. Bir de işte nükleer, bu Türkiye'de şu an yoksa bile o olacak diyelim.
1,5 yıl sonra, 2 yıl sonra en geç.
Ama dünyada var.
Evet.